Merhaba çocuklar. Hayat Bilgisi kitabından yüz seksen beşinci sayfayı açalım. Gökyüzü gözlemlerini inceleyelim birlikte. Yandaki görseli verilen yer küre modelini inceleyiniz. Dünyanın şeklini çevremizdeki hangi cisimlere benzetebiliriz? Düşünelim. Arkadaşlar, bulutsuz bir günde gökyüzünü gözlemlediniz mi? Haydi gelin birlikte gökyüzünde neler olduğunu öğrenelim. Aşağıda görsellerimiz var. Bakalım. Çok eğlenceli bir konu. Ben çok seviyorum. Birlikte neler öğreneceğiz? Burada bir güneş var. Güneşle ilgili bize neler anlatıyor? Bakalım. Gündüz açık bir havada gökyüzünde güneşi görürüz. Ancak güneşe gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Unutmayalım. Gözlüksüz güneşe bakmayalım çocuklar. Güneş yanan gazlardan oluşur ve çok sıcaktır. Güneş küre biçimindedir. Bakın yuvarlak. Yan tarafta da ne var çocuklar? Yıldızlar var. Açık bir gecede gökyüzüne baktığımızda milyonlarca ışıklı nokta görürüz. Bunlar dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Dünya güneşin etrafında dönen bir gezegendir. Dünyanın şekli neymiş bakalım? Küre biçiminde. Dünya güneşin etrafında dönüyor değil mi çocuklar? Hem kendi etrafında dönüyor hem de güneşin etrafında dönüyor. Biraz da aydan bahsedelim. Ay dünyanın uydusuydu değil mi çocuklar? İşlemiştik bunu daha önce. Bakalım bize ay ile ilgili neler anlatacak. Ay küre biçimindedir. Ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi neymiş? Ayın bazı bölümlerinin gölgede kalması. Bakın ilk resimde her tarafı aydınlık değil mi? Daha sonra giderek karanlıklaşıyor. Aydınlık olan kısmı şurası. Bakın bazı bölümleri karanlık, bazı bölümleri aydınlık. Bu yüzden bazen biz ayın ayı tamamıyla aydınlık bir şekilde görmeyiz. Yani aslında ayın şekli hiç değişmiyor. Aydınlık ve karanlık oluşuyla ilgili bize farklı şekillerde görünüyor.
Bunun sebebi de ayın kendi ışığı olmaması. Ay ışığını kimden alıyormuş? Güneşten aldığı ışıkları yansıtıyor ay. Yani gündüz güneşten aldığı ışıkları gece bize yansıtıyor. Ne kadar muhteşem değil mi? Bulutsuz bir günde gökyüzünde neler gözlemlenir? Hiç dikkat ettiniz mi? Evet çocuklar, sayfa yüz seksen yedide aşağıda verilen alana eski kitap ve dergilerden kestiğiniz ay, güneş, yıldızlar ve dünya fotoğraflarıyla bir kolaj çalışması yapınız. İyi çalışmalar dilerim.